Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. P U B G'nin yepyeni bir bölümünü daha karşınızdayız. Bugün ekiple birlikte yine militare iniyoruz. Bakalım militerde bizi neler bekliyor. Bu arada dostlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Üstte dört kişi var.
Adamlar tellere mi indi? Nereye indi lan?
İniyor vallahi kanka bir yerlere.
Adam bağırıyor ya Serdar yeter yeter. Ne isteseniz.
Serdar yeter.
Bak biliyorum.
<laughs> Vallahi bilmiyorum lan.
Biliyorum. Tamam ya.
Bundan sonra kimse eyvallah yok lan. Ölün lan.
Yok.
Bundan sonra sağa bırakanın. Lan de öl lan. Oğlum bundan sonra hepiniz ölüm lan.
Öldü mü o dört numara?
Yok.
Ölmemiş.
Öl lan. <clears throat> Acayip sinirlendim.
Hadi buradan üç tane fişek bulacağız en az.
Kaskım yok kaskım.
Hah, ayak sesi var.
Burada adam var lan Mami. Mami benim burada adam var Mami gel.
Geldim. Hatta mı acaba?
Hatta.
Şuradalar la.
Enemies ahead!
Bir tane yedi headshot da ölmedi. Ortada. Alın o baygınları. Altta adam var.
Ben atlardım da aynı. Nerede adamlar ama?
Ses geliyor oğlum. Ha burada burada gel. Bu bu o, bu burada lan, burada bunun altında. Ayak sesi var. Gel gel gel. Girsenize bir. Burada.
Nerede hadi?
Burada ayak sesi geliyor. Toplu durun. Yürü lan. Şu M dördü bana salar mısınız kardeşim? Silahım yok. Thank you.
Al.
Baktınız mı bu öldürdüklerime? Bakmışsınız. M dörtte Scar var burada. La oğlum kafama geldi, atma lan. <laughs> Bu adam önümüzde.
Acayip atıyor.
Bot muymuş lan o? Alanda mıyız abi?
At fişeği. Çık.
Bir dakika, şuradan bir bot geliyor.
At at çıktı at.
Bu şeyin üstüne düş düşmez değil mi? Kanka uzatılmış içeride al, kompansatör de burada.
Gidiyorsunuz lan.
At. Attım fişeği. Sen de öl lan. <laughs> La oğlum atma atma. Avuk alıyorum kanka.
Al.
Sağda bir araç durmuş. Adam var dur. Adam var bir dakika. Öldü. Heh. Tek başınaymış.
Orada var mı lan?
Garibim la.
Bizi dikizliyordu orada yatıp. <laughs> Koşun lan. Koşun lan. <laughs> Lan dur oğlum dur. <laughs> Oğlum var ya ne adamsınız lan. <laughs> Oğlum bunun da bir şey yokmuş ki yazık. Ama susturucu otomatik. La oha oğlum ya. Lan oğlum.
Kaç lan kaç lan. <laughs>
<laughs> Ya, ş- ya oğlum ne ibne adamsın. Çabuk tut beni gel. <laughs> Oğlum beni niye yakıyorsun lan, ben düşman mıyım? Vay arkadaş. Bir lootlandırmadı beni ya. Bir lootlandırmadı ya. İki dakika bakacaktım değil mi? Bir şey yok.
Bir bok yokmuş oğlum adamda.
Yamyam gibisiniz oğlum. Size loot mu dayanıyor? Dur. Mami sabit tut arabayı.
Bana öyle sıkmaz la.
Mami sabit tut. Lan. Tamam. Bas.
Bir ara yakıt alalım la.
Bir ara yakıt alak. Evet çok mantıklı. Bunu en son geçen sene söylemiştim. Kanka saat yoldan gitsene. Araba alalım. Bak orada adam koşuyor bak.
Süresi onu ya.
Adam koşuyor adam adam.
Enemies ahead.
Bak soldan da adam koşuyor. Adamlar yere yattı abi. Düz git. Mami arkada arkada. Eve adam gidiyor.
Enemies ahead.
Hadi lan. Bas abi. Arabayla bas. Bin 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 bin. Bin abi.
Kanka hızlı olun.
Aha.
Aha. Bas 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 bas. Eve bas, şu eve bas, şu eve.
Enemies ahead.
Bak motor burada.
Mazot yok oğlum.
Vay ananı avradım, mazot bitmiş ya. Bayağı da yedi benden ha.
Şu evde dolu ha.
Şunun lastiğini patlatabiliyor musun kanka lastiğini?
Ben gideyim de öleyim ya.
Gel gel gitme o tarafa gel.
Sanki ben çıkmam lazım. O yüzden ecelime susadım gidiyorum.
Oo.
Bayılttım onu.
Enemies ahead.
Kanka aşağıda motorun yanında. Burada bir araba vardı ya onun yanında. Ne oluyor lan? Bu ne şiddet, bu ne celal.
Tek kişiymiş oğlum bu.
Tamam, başka kimse kaldı mı? Sessizliği, sessizliği bozan var mı başka? Abi arabayı alıp gidelim.
<clears throat> Oğlum adam adam yok burada ya. Zaten çok az kişi kaldı.
Lan sıktı ya az önce kanka, duymadınız mı? Ha, önümde işte. Lan ne oluyor?
Nerede la?
Ha burada.
Enemies ahead.
Geldi.
Yok.
Kaçtı o, kaçtı.
Mantıklı olanı var.
Aa gördüm.
Nerede? Tut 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 mami tut.
Vay amına koyayım gene bizi baydı ya lan piç.
Tut mami.
Lan M iki yüz kırk dokuz da sıkım da ölmüyor amına siktim ya.
Tutacağım da. La tutmuyor la.
Kanka iki kişi oğlum önündeki adam.
İşaret çık. Hı.
Araba.
Hemen beş sar.
Tamam onlar gitti abi. Şuradan e, gidelim. Aa solda bagiyle bagiyle gidiyor.
Furkan.
Bagiyle gidiyor. Solda solda durma durma.
Mazot yok, mazot.
Allah mazot var ya.
Mazot yok.
Senin gibi arabanın da mazotun da gelmişini geçmişine söveceğim şimdi ya.
Nerede onlar?
Ha önümüzde durdular.
Yatmışlardır yere onlar.
Aa, burada burada. Çakal. M yirmi dört var. Nerede? Aha gördüm. Nerede? Aha, gördüm. Bir tane body shot. Bir tane body shot. Hadi bakayım, çok sağ sol yapma. Hadi bakayım, çok sağ sol yapma. Mami önümden çekil kanka. Heh, sen bir öl. Bu tarafa koşuyordu. Muhtemelen adamlar bu tarafta bir yerde.
Enemies ahead.
Hangi ben çıkıyorum.
Dur kanka dur, bitirek ya. Dur az. At hemen, ne var ne yok. At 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 at. Adamı soyun hemen. Ya M iki yüz kırk dokuz var.
Ulan. Yok lan almayacağım o M iki yüz kırk dokuzda ne varmış bu adamda la böyle?
Sık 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 sık. O nereye sıkıyordu abi, onu görmeye çalışıyorum. Mami düştü.
Gördüm adamı.
Nerede?
Ha tam şurada.
Ben de gördüm ama gitmedi. Niye gitmedi mermi?
Değil mi?
Lan. Abi. Nasıl bakta kalabiliyorsun? Aha. Sağdan da biri sıkıyor.
Ben o dediğim adam işte susturuculu.
Tamam, o öldü. Bir dakika. O evde adam, dikkat edin ha. Onu alacağım şimdi. Heh. Çok güzel. Ha, gördüm gördüm. Lan hayır. Dur öyle. Ah. Lan dursan işte.
O susturuculu nerede lan?
Kayanın orada. Siz evdekine bakın kanka.
Enemies ahead.
<laughs> Dur şunu uzakta vurmam lazım. Tamam, o öldü. Tamam, evdekine gidiyoruz. Ya ya bir bombala kanka.
Şu anda bombalıyorum evi.
Bombalayın.
Bomba var patlayacak.
İçeride. Dal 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 dal.
İşte bu kadar. Kafanı alırım senin. Ee, şöyle bir bakıyoruz abi. yirmi bir kill, iki bin altı yüz yetmiş hasar. <laughs> Yahya'da bir kill, Mami'de bir kill, Furkan'da hiç yok. Güzeldi. Elinize sağlık gençler. Siz olmasanız ben bu killleri alamazdım.
Eyvallah. Alamazdın tabii.
<laughs>
De borçlusun.
Eee, <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.